Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zekatın çok büyük bir efendim sistem olduğunu da göreceğiz. Ancak şartları var. Şu anda maalesef kardeşlerimizin çoğu, Müslüman kardeşlerimizin çoğu zekat noktasında birçok e, kademede bilgi sahibi değiller. Zekatın nisabı vardır. Zekat öyle her zaman her şeyden, her maldan verilmez. Zekatın şartları vardır. Zekat verebilmek için gerekli Allahu Teala'nın aslında kolaylık manasında bizlere e, sağladığı bir takım imkanlar vardır. Bunlardan birincisi, zekat her türlü maldan verilmez. Zekatın verileceği malda nema şartı vardır. Nema malın çoğalması demektir. Bu nema hakiki olabilir veya hükmü olabilir. Dolayısıyla bunun yansıması da zekatta nakit paralar altın ve gümüş olarak karşımıza çıkıyor veya ticaret malı olarak karşımıza çıkıyor veya hadis-i şeriflerde bize Peygamberimizin beyan ettiği saime dediğimiz bir takım e, hayvan e, cisimleri, hayvan kısımlarında Allah-u Teala bizden zekat istiyor. Bunlar toplamının hepsinin ortak noktası nemadır. Yani bunların hakiki veya hükmü çoğalan artan cinsten mallar olmalıdır. Bu birinci şart. İkinci şart, Allah sizden kolaylık istiyor. Allah sizden zorluk istemiyor. Zekat malı vermek olduğuna göre malı vermek de gerçekten belki insana zor geleceği için Allah-u Teala tabiri caizse kolaylık üzerine kolaylık, kolaylık üzerine kolaylık Mevla Teala nasip etmiş. Mevla böyle bir sistem kurmuş. Mevla böyle bir düzen ve emir buyurmuş. Nasıl? Bir, her türlü maldan zekat verilmeyecek. Zekatın verileceği malda nema şartı vardır. İki, zekatın verileceği malın bir alt limiti vardır ki biz buna nisap diyoruz. Yani ticaret malı veya altın gümüş veya nakit para veya mal davar dediğimiz hayvan cinsi, cinsinden olduktan sonra bir de bunun belirli bir limiti vardır. Ki buna efendim bazı alimlerimiz seksen beş gram, bazı alimlerimiz doksan altı gram demişlerdir. Ee, diğer hayvanlarda ise her birisinin bir alt limiti vardır. Ee, buranın izahı uzun gider. Ve belirli arada sayılar vardır. Bu sayılarda Allah-u Teala affetmiştir. Mesela bitkinin, hadravatın ki onların da zekatını öşür diyoruz. Onların zekatı farklı bir durumdadır. Ee, Allah-u Teala Hazretleri bunların her birisini her bir cinste ayrı bir nisap tayin ederek bizlere ikinci bir hafiflik yapmıştır. Üçüncü bir kolaylık ki bakın ne kadar kolay ne kadar kolaylaştırıyor Mevla Teala. Bu malın, yani bir, nami olan, çoğalan cinsten olan mal. İki, nisap miktarı olan malın nisap miktarına malik olduğunuz an itibarıyla kameri aylar olarak hesaplayacağımız bir tarih atmalıyız. Farz-ı muhal beş Zilkade'de eğer bu mala malik olduysak beş Zilkade'de bu malı efendim sahip olduğumuz gün ben beş Zilkade'de şer'an e, zengin olacak, zekat verebilecek bir duruma geldim diyerek bir yere not alınması lazım. Bu bin dört yüz kırkta olduysa bin dört yüz kırk bir beş Zilkade'de, yani havelanil hav dediğimiz üçüncü bir kolaylık ve üçüncü bir şart geliyor ki tam bunun üzerinden bir sene geçmesi gerekiyor. Bu bir sene geçtikten sonra Allah-u Teala diyor ki tam bir sene sonraki gün zekatı vermen artık üzerine edası vacip oluyor. Yani bu şu anlama geliyor. Allah-u Teala Hazretleri zekatı emretmiş ama bu zekatın emrinin altında üç kademede de zekatı bize kolaylaştırmış. Ve bir de dördüncü bir kolaylık daha var. Bunlar eda edilir. Zekatın miktarında da bir kolaylık var. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri geçmiş ümmetlere yaptığı ağır külfetleri Amener Resulü de Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Ey Allah'ım, bizden önceki ümmetlere yüklediğin ağır yükleri bizim üzerimize yükleme ya Rabbi diye Mevla Teala'ya bize nasıl dua etmemiz gerektiğini bize öğretirken orada da işaret buyurulduğu üzere Allah-u Teala geçmiş ümmetlerdeki ağırlığı bizden kaldırmış. Şöyle ki kırkta bir değil de dörtte bir zekatın e, farz olduğu ümmetler var olduğu söyleniyor, rivayet ediliyor. Dolayısıyla biz ise ümmeti Muhammed'e ise Allah-u Teala merhamet ediyor. Allah-u Teala Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine zekatı kırkta bir yapıyor. Yani kazandığınız mallardan ben Malikül Mülk olarak Allah'ın size verdiği güç ile, size verdiği imkan ile, size verdiği mallar ile ticaret yaparak veya vesaire başka yollardan veya babanızdan miras kalarak veya başka mal edinme, mülk edinme sebepleriyle kazandığınız bu malların bir, ticaret malı olması şartı ile, yani nema, çoğalan mal olması şartıyla ki zekat da o çoğalan bölümden verilsin. Bir. İki, iki belirli bir nisap, alt, nis, alt limit olması şartıyla. Üç, bir yıl içerisinde dört mevsimde sizin ihtiyacınız olabilir. Tam bir yıl bekleyin. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar bekleyin ve bir yıl üzerine o mala hala ihtiyacınız yoksa, hala o mal harcanmamışsa, kenarda bekliyorsa o zaman zekat verin ve bu malınızın da tamamını, dörtte birini vesaire değil, sadece kırkta birini. Yani kırk bin lirası olan bir kişi bir sene onu beklettikten sonra ihtiyacı yoksa, bir senelik kenarda kalıyorsa Allah-u Teala demek istiyor ki tam gına hasıl oldu. Yani tam buna ihtiyacın olmadığı belli oldu ve bu çoğalabilen bir cinsten mal, alt limiti de belli bir nisabı da geçti. Bir yılda bekledik, artık bu malın kırkta bin lirasını, kırk bin liranın bin lirasını yine onu da götür bir yere at, yak, yık falan vesaire değil. Onu da yine fakir kardeşine, komşusu açken tok yatan bizden değildir düsturu gereğince götür onu şer'an belirlenmiş olan kişilere ver ki zekatın verileceği kişiler de Ayet-i kerime ile estağfirullah innemes sadakatu lil fukara vel mesakin ayet-i kerimesiyle bizlere izah edilmiştir. Dolayısıyla biz ne yapmamız gerekiyor? Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Erhamur rahimin Allah. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usur. Allah size kolaylık istiyor, zorluk istemiyor. Böyle kolay olan bir ibadet. Bu kadar Allah-u Teala'nın dört kademede kolaylaştırdığı bir ibadet. Şimdi bir insan ben bunu yapamıyorum diyebilir mi? Diyemez. Dememesi lazım. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri, Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri hakiki olarak şu verdiği emirlerin, şu hükümlerin e, hakikatine Mevla Teala bizleri vakıf eylesin inşallah. Vakıf olmayı Mevla bizlere nas- nasip eylesin inşallah.